Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Sizlere bugün sıralı giden model çıkardım. İlk önce şöyle renklerimi göstereyim hanımlar. Beyaz ve mor kullandım. Mor rengimin numarası Altın Başak. 65 numara, kağıdı yok, o yüzden veremiyorum hanımlar. Bu da aynı renk. 21 numara tığ kullanıyorum. Altı battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim sizlere. Şu şekilde 3 sırada tamamlanan böyle değişik, güzel, zevkli de gidiyor hanımlar. Böyle sıralı bir model çıkardım sizler için. Hemen yapılışına da geçelim. Ben iki ip kullandım. Modelin tamamı ortaya çıksın diye. Şimdi sizlere hemen yapılışına göstereyim. Ben modelime devam edeceğim. Sizler de ilmeğinizi yaptıktan sonra hanımlar herhangi bir tığ battısından giriş yapabilirsiniz. İlk önce ilmeğinizi yaptıktan sonra iki defa dolayıp tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 bir trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çekiyorum araya. İki defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından tekrar giriş yapıp ikişer ikişer tekrar bir trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir, trabzan tepesinden kapattım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum araya. Tığımı tekrar iki defa doladım. 1 ikinci tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar iki defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 defa Trabzanımı oluşturduktan sonra hanımlar 5 zincir çekiyorum. Trabzan tepesinden kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Buradaki hanımlar 4 zincir çekmemin sebebi ikinci tığ battısına yetişecek kadar siz istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Yani şurası, şu kısmı gergin olmasın, ona dikkat edin yeter. Şimdi iki defa doluyorum. Bir ikinci tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 çıktım. 5 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Hemen araya bir zincir çekiyorum. İki defa doladım. Sıradaki tığ battısından tekrar 2 2 çıktım. 5 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapatıyorum. 1 2 3 4 4 zincir çektim. Hatta 5 zincir de çekebilirim hanımlar. Şurası hafif biraz gergin olabiliyor. Dediğim gibi siz kendiniz ayarlayın. Bir ikinci tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, iki defa doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıp 2 2 2 çıktım. 5 zincir, tekrar kapattım. 1 2 3 4 5 zincir, tığımı iki defa doluyorum. Bir ikinci tığ battısından giriş yapıp ikişer çekiyorum. Aynen bu şekilde alt sıramız böyle ilerliyor hanımlar. Hemen buraya da kipriğimi yapayım. Üst kısmına da geçelim hanımlar. 1 5 zincirimi de çektim, kapattım. Hemen burayı bırakıyorum. Şimdi ikinci sırasına geçelim.
Tekrar ilmeğinizi yaptıktan sonra hanımlar, burada görmüş olduğunuz gibi hemen aradaki 5 zincir çektiğimiz yerden trabzanımızı yapmaya başlıyoruz. Ben şimdi modelime devam ettiğim için buraya bir örümcek yapıyorum. Tığımı bir defa doladım. Hemen buradaki aradan, buradaki zincirimden giriş yapıp önce bir, sonraki iki çıktım. Bir defa doluyorum. Aynı yerden 3 defa da çıkıyorum. Buraya 4 tane trabzan oluşturuyorum hanımlar. Tekrar örümcek yapıyorum. Örümceğinizin boyunu kendiniz ayarlayın hanımlar. Ben buradaki diğer araya yetişecek şekilde çekiyorum. Tekrar aradan giriş yaptım. Yani bu üst kısmını da 2, 4, 6 tane kiprik sığacak şekilde örümceğimi çekiyorum. Trabzanımı oluşturdum. Tekrar bir defa dolayıp 3 defa da çıkış yaptım. 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrar örümcek. Tığımı bir defa doluyorum. Diğer zincirimden giriş yaptım. 3, 4 tane trabzan, tekrar örümcek. Tığımı bir defa doluyorum. Hemen aradaki zincirden buraya 4 tane trabzanımı oluşturuyorum. 3, 4. Tekrar örümcek. Tekrar buraya 4 tane trabzan. 3 ve 4. İkinci sıramızda aynen bu şekilde yapıyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Burada da direkt örümceğinizin içinden doldurmaya başlayabilirsiniz.
Ya da trabzanla başladığımız için buradan üstünden bir tane sık iğnesiyle hemen şu şekilde göstereyim. İlmeğinizi yaptıktan sonra trabzan tepesinden bir sık iğne ile sabitleyip hemen örümceğimizin 3 kanadından giriş yapıyorum. Bir tane sık iğnesi de buraya geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. 5 zincir çektim. Kapattım. 5 zincir çektim, kapattım. 2 4 5 1 2 3 4 5 zincir kapattım. Ben 6 tane yaptım hanımlar. Siz dilerseniz 7 tane de yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Ve tekrar buradaki trabzanın hemen ikincisinden bir sık iğne, tekrar yanına bir sık iğne daha yaptım. Ve diğer örümceğimin 3 kanadından bir tane sık iğnesiyle sabitledim. Siz dilerseniz iki kanadından da şu şekilde göstereyim. Buradan da bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış bir durum hanımlar. Ben bu şekilde daha çok hoşuma gitti. Daha güzel olduğunu düşündüğüm için örümceğin tek kanadını bırakmak istemedim. O yüzden hepsini bir topluyorum. Siz dilerseniz hepsini toplayabilirsiniz. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 2 4 5 oldu. 5 zincir kapattım ve hemen ikinci trabzan tepesinden bir sık iğne ve yanına da bir tane sık iğne yaptıktan sonra hemen örümceğime geçiş yapıyorum. 5 zincir Kapatıyorum. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 2 4 5 oldu. 6, 6.'yı da yaptıktan sonra tekrar trabzanıma geçiş yapıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum ve örümceğime geçiş yapıyorum. Aynen bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi örümceğinizin boyunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. 7 tane de doldurabilirsiniz. 6 tane de bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Hemen bunları da doldurayım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir. Sonuncu da yaptım hanımlar. Tekrar sık iğne ile geçiş yapıyorum. 5 zincir, hepsini istediğiniz kadar zincirde çekebilirsiniz hanımlar.
2, 4, 5, 5 zincir kapattım. Dilerseniz 6 zincir, dilerseniz 7 zincir ya da bu şekilde 5 zincirle de yapabilirsiniz. Ama 5 zincirle daha güzel oluyor. Tabi bu kipriklerin büyüklüğü de size kalmış. Aynen bu şekilde. Ütüleyince de daha güzel oluyor. Daha da kendini gösteriyor hanımlar. Bu şekilde. Yapımı da çok zevkli bir model hanımlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.